Merhaba, bugün sizlere söz verdiğim üzere inanılmaz yankı yapan bir yerde bir video çekmeye çalışacağım. Bu video birazcık zor olacak benim için çünkü bu videoyu söz verdiğim için çekmek istiyorum. Bir an önce çekmek istiyorum sizlere göstermek için bir şeyleri ve benim kendi evimde inşaat sebebiyle bayağı büyük bir sıkıntı yaşadığımız için bir arkadaşımdan rica ettim. Şu an onun evindeyim. Ses yankı yapıyor. Tek güneş <laughs> alan oda burası. Arka tarafta bir tane battaniye ve şu anda çok sıcak burası. Aşırı sıcak. Böyle bir şekilde video çekmeye çalışacağım. Umarım başarılı olur. Size kendim daha önceden çok uzun süredir yaklaşık 3-4 yıldır Sleek ürünlerini kullanıyorum. Bu ürünlerden kullandıklarımla ilgili bilgi vermek istedim. Birazcık yan tarafa kaydım çünkü burada yakından görüntülerini göstereceğim size. Öncelikle ben far paletlerinden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 2 yıl önce ben Sleek'ten 2 tane far paleti edindim. Bunlardan bir tanesi Oh So Special olması lazım. 658 numaralı Oh So Special paleti. Bu paleti ben inanılmaz fazla çok kullandım. Burada yarısı mat, yarısı parlak olmak üzere birçok renk var. Renkler genel olarak koyu tonlar ve açık tonlar birlikte. Yani bu palet hem gündüz hem gece kullanımına uygun. Tek bir paletim olsun diyebileceğiniz paletlerden bir tanesi. İçinde genel olarak pembe ve kahverengi tonları barındırıyor. Benim günlük makyajımda kullanmayı en sevdiğim iki renk tonu da bu aslında. Pembe ve kahve tonlarını seviyorum kullanmayı. O yüzden bu palet benim işimi çok kolaylaştırıyor. Bir tane mat beyaza yakın bir renk var. Bir tane mat yine pembe. Daha sonrasında simli iki tane pembe renk. Yine mat renkler ikişer tane. Daha sonrasında devam ediyorum. Bir tane kahverengi mat. Birazcık mürdüm olan bir tane rengi var. Parlak bir tane mavi. Bu renk Wet n Wild'ın Comfort Zone paletindeki renge çok benzeyen bir renk. Aslında biraz koyu bir renk gibi duruyor ama sürdüğünüz zaman daha alacalı, biraz daha mavimsi bir renk duruyor. Bir tane parlak bordo ve bir tane de mat siyah rengi var. 7 tane mat, 5 tane parlak fardan oluşan bir far paleti. Farların pigmentasyonu gerçekten çok kuvvetli gördüğünüz üzere. Ve renkler inanılmaz kullanışlı. Ben bu Oh So Special paletini gerçekten çok severek kullanıyorum. Bu Sleek markasının tek handikapı bunda temizlenmesi Nars gibi olduğu için, Nars'ın kaplarını biliyorsanız temizlenmesi birazcık zor oluyor. Herhangi bir yağ ile çok rahat çıkıyor ama daha sonrasında hemen kirleniyor. Çünkü makyaj yaptığımız yerlerde sonuç olarak elimize fondöten kalıyor ve fondöten değiyor üzerine. Ama herhangi bir yağ ile, bebek yağı olabilir bu, zeytinyağı bile olabilir. Çok minicik bir damla ile bile temizleyebiliyorsunuz bunları. Nars'larda da işe yarıyor. Eğer Nars'ta kullanıyorsanız onu deneyebilirsiniz. Yine far paletlerinden gidecek olursak bu far paletinin ismi Sunset. Bu far paleti sadece ve sadece parlak tonlardan oluşuyor. İçinde sadece tek bir tane mat renk var. O da mat siyah olan rengi.
Buradaki renkler genel olarak sunset dediği gün batımı, yani gün batımındaki renkleri oluşturuyor. İçinde kahvelikler, kızıllıklar, turunculuklar ve bir tane de mavi rengi var. Bu mavi rengi hiç kullanamadım ben ama gerçekten güzel. Bu turuncusuna bayılıyorum bunun. Özellikle yaz akşamlarında gölgelendirme yapmak için bu turuncuyu kullanıyorum. Burası başlarını görebilirsiniz. Ben bayılıyorum bu palete. Bunlar tam simli renkler değiller. Biraz daha böyle sedefli gibi renkler. O yüzden ben bunları kullanmayı çok seviyorum. Simleri herhangi bir şekilde dökülme yapmıyor ve pigmentasyonları çok başarılı bence. Gelelim yine yıllar önce aldığım bir palete. Bu Sleek'in kontür paletlerinden medium rengi. Ben bunu gerçekten çok uzun süre kullandım. Neden medium rengini aldınız derseniz orada yoktu. Aydınlatıcı rengi bana birazcık koyu kalıyor ama yine de kullanıyorum çünkü çok seviyorum. Kontür rengi birazcık kızıl. Açık tenli olanlar için değil çünkü bu medium olanı. O yüzden birazcık kızıl kalıyor bu. Ama diğer iki rengi, özellikle bronzer rengini çok severek kullanıyorum yaz aylarında. Dediğim gibi aydınlatıcıyı da ben çok severek kullanıyorum. Bu da yine sevdiğim bir ürün ama yine dediğim gibi kabı çok çabuk pislenen bu mat kapaklardan. Biraz önce bahsettiğim 3 ürünü ben yaklaşık olarak 2 sene önce Barcelona'dan satın almıştım. Ve mezuniyet makyajı videomda kullanmıştım. Ona linkini şuraya tıklayıp izleyebilirsiniz ya da şurada ya da burada. Tam olarak bilmiyorum. Ve gelelim Sleek'in Türkiye'ye getirdiği ürünlerden en çok konuşulan olanı bu aydınlatıcı paleti. Bu aydınlatıcı paletini hepimiz ilk önce Duygu Özaslan'la gördük sanırım. Daha sonrasında hepimiz istedik. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Paketi çok şık görünüyor ama elinize aldığınız zaman plastik ve böyle hani bu mesela biraz daha Nars gibi duruyor. Biraz daha böyle kaliteli bir paketi varmış gibi. Bu bayağı paketi plastik ve bunların burası çıt çıtlı bu şekilde. Korumalı yani. Tık diye kapanıyor. Bunun ise bu şekilde hiçbir şey yok. Magnetli gibi ama çantanızda, yani makyaj çantanızda açılma ihtimali yüksek. Öncelikle paketlemesini o yüzden ben çok beğenmedim bunu. İçindeki renklere gelecek olursak normalde aydınlatıcılarda göremeyeceğimiz renkler mevcut. Şu şekilde göstereyim. Bu renklerden mor, böyle şampanya rengi, pembe rengi var. Bir tane de krem aydınlatıcı var. Bunları deneme fırsatı buldum. Mor olanı çok sevdim ben nedense. Gerçekten hani bilmiyorum, değişik durduğuna inanıyorum. Çok moda olan gökkuşağı aydınlatıcılar var ya, onlar gibi bir değişik durdu. Benim çok hoşuma gitti mor olan. Diğer üç rengi de, yani diğer üç rengi de gayet günlük kullanıma uygun. Ben yağlı bir cilde sahip olduğum için krem formdaki şeyler benim yüzümde cildimi yağlıymış gibi gösteriyor. Çok sevsem de. O yüzden bu krem olanı rengini de çok yani böyle çok pembe pembe duruyor. Anlık olarak kullanabilirim diye düşünüyorum ben bu rengi. Ama dediğim gibi diğer üç renge bayıldım. Paketlemesi çok başarısız olsa da direkt rengi falan çok güzel yani böyle elinize tuttuğunuz zaman çok pahalı bir şeymiş gibi duruyor. Ama elinize aldığınız zaman gerçekten basit bir paketi var. Bunu da bilmiyorum. İlla gerek var mı almaya? Far paletleri kadar kullanışlı olduğunu düşünmüyorum ben bunun. Bunları tek tek çıkartıp tekli aydınlatıcılar şeklinde çıkartabilirdi bence Sleek.
Çünkü bunun hepsini alma gerek yok yani hepsini almanıza. Ama yine de istiyorsanız, aydınlatıcıya ihtiyacınız varsa indirim zamanında çok uygun bir fiyata gelebilir. Çünkü ben bunu 54 liraya aldım. Yani %50 indirim olduğunu düşünürsek 20 liraya çok güzel bir aydınlatıcı paletiniz olabilir. Tabii 27 liraya ama <laughs> çok güzel bir aydınlatıcı paletiniz olabilir diye düşünüyorum. Ve Sleek'ten aldığım son ürün. Gerçekten buna bayıldım. Bir ruj. Şöyle turuncu bir ruj. Dudakta krema gibi böyle kayıyor. Ben ürünlerin kokularına bakmayı nedense çok seviyorum. Bunun herhangi bir hiçbir kokusu yok. Çok güzel bir turuncu. Dudakta kaymak gibi kayıyor. Ben hani çok çok beğendim bu ruju. Bu da Sleek'in True Color Lipstick'lerinden Peaches and Cream isimli ruju. Gerçekten şeftali tonu gün ışığındaki renginden daha rahat görebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bunu bayılarak aldım, bayılarak kullanacağım ve bu rujları indirime girdiği zaman hangi rengini bulursam onu alacağım. Gerçekten krema gibi parlak bir yapısı var ve ben bayıldım. Videoyu kapatmadan önce şunu söyleyebilirim ki ben Sleek ürünlerini gerçekten çok uzun süredir kullanıyorum. Daha önce bir anlığım daha vardı oradan. Ten ürünlerini çok kullanmadım. Ten ürünleri derken fondöten ve likit aydınlatıcıları şu anda çok moda. BB kremlerini, kapatıcılarını çok kullanmadım. Eyelinerlarını hiç kullanmadım, hiç deneyimlemedim. Benim deneyimlediğim ürünler bunlar. Bunun dışında birkaç tane alnlığını denemiştim. Hatta Nars Orgasm'a benzeyen, çok benzeyen bir allığı var. Ona resmini bulursam buraya koyarım. Ona da bakın. Gerçekten birebir aynı olduklarını söylüyorlar. Sleek ürünlerini gerçekten ben çok başarılı buluyorum. Özellikle farlarına bir bakın. Fiyatları bence gayet uygun. Hani The Balm'a neredeyse aynı fiyatta. Ben çok daha pahalı gelir diye düşünüyordum. Aslına bakarsanız Sleek'in far paletleri şu anda 9 euroya satılıyor. Bu hadi euro 3 lira desek 30 lira olması gerekiyor. 50 lira gibi bir fiyata satılıyor. Ama bu da ülkemizdeki vergi durumundan kaynaklanan bir durum. Bunu Sleek markası kendisi yapmıyor. The Balm diğer ülkelere göre bizim ülkemizde çok daha ucuzken Sleek de keşke böyle olsaydı tabii. Ben Sleek ürünlerini size kesinlikle tavsiye edebilirim. Kullanabileceğinizi düşündüğüm gerçekten çok kullanışlı ürünleri var. Herhangi bir gratis'e gidip sanırım artık hepsinde olacak yavaş yavaş. Beşiktaş'takine de gelmiş. İlk o listede olmamasına rağmen Beşiktaş'takine de gelmişti. Ben şu an çok terlemeye başladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.